Bugün size vereceğim küçük bir tiyoyla bu küreyi kendiniz için yapabilirsiniz. Eğlence sekiz puanda ama çok eğleniyorum ya. Böyle insan var mıdır bilmiyorum ama düşürmek istiyorum. Yaşam çemberi tam dönmesi için her birinin birbirine yakın olması lazım ki bir tekerlek gibi böyle yaşamda akabilsin. Bu puanı istediğim noktaya getirebilmek için elimde hangi süper gücüm var? Tam bir profesyonel yaşam çemberi yapabilmek için bir fırsat kazanmış oluyorsunuz. Süper gücünüzü keşfettiğiniz, yaşam çemberinizin tam döndüğü bir hayata merhaba demek üzere. Düşünsenize, önünüzde bir küre var şimdi. Bu kürenin içerisinde böyle bölümler görüyorsunuz önünüzdeyken. Çevresel durum, kariyer, ilişkiler, sağlık, para ve üzerine dokunuyorsunuz ve size anında hayatınızı gösteriyor. Hayatınızı gösterirken oradan bir puan çıkıyor. O puanla gerçekten hayatınızı tüm dünyaya göre kaç puanda olduğunuzu anlamış oluyorsunuz o bölümde. Ne kadar güzel olurdu değil mi? Öyle bir küre hiçbirimizin elinde yok. Ama bugün size vereceğim küçük bir tiyoyla bu küreyi kendiniz için yapabilirsiniz. Çünkü en güzel derleyici ve en güzel puanlayıcı kendiniz için tabii ki siz kendinizsiniz. Biz buna yaşam çemberi diyoruz. Yaşam çemberi bir çember ve bölüm bölüm kısımları var. Böyle bir çember olduğunu düşünün. Sağdaki gibi. Ve bunun kısmında işte ilişkiler, çevre, kariyer, para gibi bölümler var. Oturuyorsunuz ama kendinize dürüst olmak kaydıyla birden ona kadar bunlar için puanlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu anda kariyerimde yedideyim. Okey. Veya diyorsunuz ki çevre, çevremi genişletmeliyim. Çevrede üçüm. Çevre derken fiziksel çevrede olabilir, ilişkilerinizde olabilir. Veya sağlık. Buna da bir puan verebilirsiniz. Puan üç, on, beş neyse puanı yükseltme veya alçaltmak size bağlı. Hani mesela çok fazla eğlence diyelim. Eğlence sekiz puanda ama çok eğleniyorum ya. Böyle insan var mıdır bilmiyorum ama düşürmek istiyorum. altıya düşürmek istiyorum diyebilirsiniz. Yani nereye doğru gideceğine siz karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bunlar da puanlarım bu. Yaşam çemberi tam dönmesi için her birinin birbirine yakın olması lazım ki bir tekerlek gibi böyle yaşamda akabilsin. Eğer biri üç, biri iki, biri beş, biri yedi olursa o bir ne olmaz? Çember olmaz ve doğru şekilde hayatın içerisinde yürüyemez. O yüzden bütün hepsinde birazcık istikrar yakalamak çok değerli. E peki bu puanları verdi, bu puanlarla ne yapacağım diye soruyor olabilirsiniz. Çok basit. Eğer yardımcı olabilecek biri varsa size etrafınızda birkaç soru verip ona sordurabilirsiniz. Ya da o soruları kendinize sorabilirsiniz. Nasıl sorular bu sorular? Hemen iki tanesini örnek vereyim.
Şu anda parada yedidesin veya altıdasın. Bu notun kaç olmasını istersin? dört, üç, iki, bir veya yedi, sekiz neyse. Bunu söylediğiniz anda ve karşınızdaki insana ikinci soruyu sorması için veya kendinize ikinci soruyu sor- soruyorsunuz. Bu puanı istediğim noktaya getirebilmek için elimde hangi süper gücüm var? Durun durun durun, tabii ki hepimiz böyle süper kahramanlar değiliz. Ama bildiğimiz bir şey var. Kendimizde neler iyi? İnsanlar size söylüyor, siz kendiniz biliyorsunuz. Kendinizde neyin iyi olduğunu az çok tahmin edip bilebiliyorsunuz. Mesela çok mücadeleciyim. Mesela çok kararlıyım. Mesela şurada birikmiş biraz param var, buraya yatırabilirim. Veya param yok, şuradan para kazanıp buraya koyabilirim. Veya hiç imkansız bir şeyim var ama ondan destek alabilirim. Yani hangi süper gücünüzü kullanıp o puanı oradan oraya getirebilirsiniz kendiniz cevapladığınızda hem profesyonel yaşamınızda hem normal yaşamınızda bir ivme kazanmak için o çemberi tam bir hayat çemberi veya tam bir profesyonel yaşam çemberi yapabilmek için bir fırsat kazanmış oluyorsunuz. Sakın çemberi unutmayın. Aha işte burada görüyorsunuz ve bunun özelliklerini de görüyorsunuz. Bir de buradaki gördüğünüz süper gücü de unutmayın. Çünkü o süper gücünüz size hayat boyunca yardımcı olacak bir güç. Ha, bu arada süper güç konusunda fikir sahibi değilseniz lütfen yorumlar kısmına da bir bakın. Orada size bir link bırakacağım ve bu linkten de siz bu süper güçlerinizi keşfetme konusunda yardım alabilirsiniz. Süper gücünüzü keşfettiğiniz, yaşam çemberinizin tam döndüğü bir hayata merhaba demek üzere.